Ciddi bir rakip.
Şurası mı?
Şurası. Tam şurası.
Bunu es geçmemek lazım ve direkt olarak round başlarken Scream zıplayarak geldi.
Evet, hatırladım.
İki seçili kullandı ve Aslan'ı yakaladı.
Oğlum. Oğlum ayıp değil mi lan?
Long tarafında artık entry aldıktan sonra bir de son oyuncumuzun yerini tespit ediyorlar.
Oo, o da yedi.
Demin gidişe bakar mısın?
Scream koşa koşa haritayı bitirmiş oldu kendisi adına. Çünkü site'ı ele geçirdi arkadaşlarıyla.
Evet tabii iki takım da Sentinel yok.
Spike planted.
Ekran net değil yani.
Yani Killjoy veya Cypher yok.
Evet ya, bizde de öyle şu an.
Bolca kalınacak bu arada iki takım da bunu göreceğiz.
Ekran 720p gelmiş çünkü. Tamam şimdi.
Scream risk aldı. Viper smoke'un içerisine girdi ve
Güzel.
Çok iyi.
Sochni iyi tahmin etti. Mermilerde isabet var ama arkadan gelen Brave ve Nivera'dan bir Burst Fire.
Sağ klik.
Avantaj yine KC'ye geçti bir anda.
Winnable. Still winnable.
Bu kez 4 vs 3.
O ne? Ne yaptı o amına koyayım?
Blaze'den enteresan bir hareket. Flash pick'te Shin istediğini aldı. Spawn'da Sochni var, harika
Oy.
One enemy remaining.
bir vuruş. Ama yine takasta ve Turko tek başına. Şimdi Nivera infoyu alınca Nivera biraz
Oğlum. Ah
Ente ente.
baitliyor ve XMS'e de pozisyon yaratıyor.
be.
Evet, oynamıştık. Bu arada Scream yine aynı şekilde çok hızlı bir garaj kontrolü.
YouTube yayını bu.
İki oyuncumuz birden sol tarafa sıkıştı. İlkini buldu Scream, ikinciyi. Şimdi infosuna sahip Boombot geldi. Scream'e bir kill daha gitti maalesef.
Bir can.
Ona kill gidince aynen öyle.
Raze ultisini istiyor.
Ulti puanları gelmeye devam ediyor. 3 oyuncumuz kaldı pistolle.
I have the spike.
Üçü de spawn'dan gelecek.
Bilerek plant'i de aldı
Spike planted.
Evet, o bu arada Rentesiri'den kutuya gelen güzel bir kill.
son anda.
En azından o da Raze için ulti puanını almış oldu. Şimdi Elbow'dan 2, spawn'dan 1 oyuncuyla beraber retake'i başlatmaya çalışacağız.
Şu an bitsin. Twitch'e geçeceğim.
Shin oraya doğru bir flash bıraktı. Tam iki oyuncunun gözünün önüne doğru geldi. Gelen bir şok sonrası ikiye bölünüyor iki oyuncu. Arası açıldı. Şimdi isabet Shin'den var.
Allah Allah.
Artık iki oyuncumuz da Spike'a düşmeye çalışabilir. Özellikle tabii buradan çıkmak biraz zor. Bu çıktı.
Ah lan oğlum ya.
Uuu, iyi bir hasar. Nivera orada geriye doğru çekilmek zorunda kalacak.
Bir ara
5
5 canı
5 can.
can kaldı ya.
kaldı sadece. Şimdi onu kovalamaya doğru gidiyor ama kovalayamayacağını anlayınca Spike'a düşmeye karar verdi.
Ama Nivera Viper tabii ki her zaman sızmaya çalışır ama biraz hararetli davrandı. Yani bu kadar aceleci davranınca Asita Buzun'un da ona çarpmasıyla birlikte direkt olarak spamlerle düşürdü. Güzel bir haber. Erken gelen mentali rakibin Viper'ını aldık. Bu da harita kontrolünü bizim için oldukça arttıracak bir unsur. Ve <clears throat> kalan oyuncu grubu genel itibariyle B'de. Bu kadar güzel bir bilgi ediniyoruz. B savunmamız iki kişi. Bu yüzden dikkatli olmalıyız. Özellikle bu şok çok can sıkıcı bizim adımıza.
Of, iyisin oğlum.
Aslan neyse ki ilk skor aldı ve smoke desteği gelirken Aslan yakalıyor Scream'i.
İyisin aslanım.
Bu killer bizim için oldukça rahatlatıcı ve kill
Biliyorsunuz bunu.
Tamam, round bitsin F5 atacağım.
vermeden, hasar almadan daha fazla bu roundu kapatmamızı sağlayabilecek killer.
Kör oldu.
Evet, şimdi Şahin'le beraber Shin'in de infosunu aldık. Kabi tarafında
Bir can.
Bir
30 seconds.
Bir ne
canla kalıp aldı.
yani aim punch değmiş olmasına rağmen
amına koyayım ya.
Player standing.
iyi tuttu. Bulldog crosshair'ını. Son kalan XMS için yani hasar bile vermemesi lazım bize. Şöyle bakıyorum, 24 canı var. Yani bir mermi şansı olacak hangi fight'e girerse girsin.
Hiçbir şey yapamaz.
Arkadan bir oyuncumuz geldi zaten.
Evet, umarım o mermi headshot'la gitmez.
10 seconds left.
Atlamasını bekleyen.
Var sonuçta. Yanıcıyı Sochni direkt attı ama Scream bu sefer Satchel'ları hamamda kullanmayı tercih etti ve bu pozisyona sahip Sochni peek'i almak isterken bunu
Aa.
Aa oğlum ya.
galiba anlayamamış. Bir hamam oyunu olacak. Scream'i düşürürsek gayet kabul edilebilir bir skor ama yani Kushner burada sıkıştı şu anda.
Evet, yani Scream de geldi. Bu kill'i almak istiyorlar bu arada.
Niye çıkmadı ya?
Ama tabii bir ihtimalde kutuyu burada kendi haline bırakıp gitmek. Şimdi şoku da hazırladı Zeish.
Scream'de ulti var ama.
Evet, Scream'le beraber bir şey yapacaklar ama şok biraz daha ittirdi geriye doğru ama yani Kuti çok rahat hayatta kaldı.
Güzel.
Tabii çok geniş bir alan TP'nin içerisi.
Aynen öyle. Ya biraz da hesaplayamadılar o açıları.
Ama evet, yani burada tabii rotasyonlar önemli. Çünkü yani en önemli ateş gücümüzü şu an biz TP'de sıkıştırdık biraz.
Oradan bir çıkıp Viper'ı vursa ya.
O yüzden ona göre KC oyun kuracaktır. Şimdi ulti ile beraber Scream gelecek. Şöyle side tarafını çekledi. Havluyu boşalttı. Oo, bu arada Nivera harika bir akıl oyunu. Kutu'nun çıkmasına izin verdi. Ve sonra hamamdan da killini aldı.
Nasıl yani ya?
Yani çok ilginç. Kuti A'da sıkışmışken A'yı oynadılar
Bekledi ya adam.
Yani bekler. Niye beklemesin ki?
ve sonrasında Kuti'yi yemlemiş oldular. Bir paranoya var. Sage yavaşlatmalarını atıyoruz. Bench'te bir oyuncu var. Lambaya gireceğiz. Bu görüldü. Aslan Başınov tam da kontrol etmedi burayı. Bench'e yöneldi ama Scream yakalıyor onu. Lamba onların elinde kaldı. Scream'i yakaladık. 2 ve 3 pozisyon devam ederken Türko kill aldı.
Güzel.
Bir tane flash'i var bu esnada, arkadaşını kaybetti.
Player standing.
İki oyuncunun lambada olduğunu anlayacaktır. Attığı flash sonrasında peeklerde XMS'i düşürdü.
Hadi Tuto.
1'e 1'e kadar gelirken 4 mermisi var. Türko plant'e oturdu, bir fake daha verdi.
Geri al.
Üstüne çekecek işi ama.
Ah be oğlum be.
Kill'i çıkar.
Ve şimdi A-Site'da yine bir hücum göreceğiz gibi Karmine Corp'tan. Brave infoyu aldı. Hemen asit havuzunu oraya doğru bırakıyor. Orada bir kaplan da var. Uçarak geldi. Bu arada rakibini gördü.
Amma girdi.
Oğlum girdi lan.
Harika bir oyun oynadı burada Scream. Yani tankın arkasından zıplayıp gelip Satchel'lerle beraber kill aldı.
Ay çık kafayı yiyeceğim ya.
Üzerine bir isteyenler kullanıldı. Oradan da infolar gelmeye devam edecek. Karmine Corp için backside'de Kuti'nin Kabi pozisyonunun infosu var. Aslan bir duvar attı bu arada oraya doğru.
Bir ultimiz gitti. Güzel duvar, fena değil bu.
Ama lambanın da girişini kapatmış oldu kendisi açısından.
Yani site'ı temizlemek için güzel ama destek lazım.
Oğlum ya.
Dönebilirler, hala dönmediler bu arada. Ben B dönmelerini bekliyordum ama killer gelmeye devam edince dönmelerine gerek kalmadı zaten. Backside'de bir smoke.
Spike planted.
Truko burada. Sochni çoktan B'ye dönmüştü dönme ihtimallerine karşı. Ve Karmine Corp belki de şimdiye kadarki en rahat saldırı tarafını geçiriyor bu arada. Bütün haritalardaki ki yani Bind'in saldırısı da zordur biraz.
Yani Heaven Bind'in tabii saldırısı zor. Fakat şu an ilk skorları alma becerileri çok yüksek. Scream ve bu pozisyonu değerlendirecek olursak site'de 3 kişiyiz.
Evet, özellikle Scream'le beraber.
Raze'in tank üstünden ağır aksak ilerleyip lambaya girmemesi lazım.
Evet.
Orada maalesef Scream'i kaçırınca oyuncularımız lambada sarsılmış Brave'i buldu.
Eko'yuz.
Yani şöyle düşünelim. Pistol round'da Scream can tazeleme gelecektir hemen ama biraz gecikti işinden.
Evet ve rakibin site'de olduğunu biliyoruz artık.
Şimdi geldi.
Sonuçta yanıcıyı attı. Biraz rakibi oyalamak mümkün bu yanıcıyla. Fakat Scream yine de ilk skorun sahibi oldu. Yine bir entry Scream, hani Scream tarafından alınan.
Çok rahat.
Tabii kaçıncı entry'si merak ediyorum ve Nivera Brave'i yakalarken bu esnada site'deki oyuncularımız hamle yapacaklar artık. Nivera'nın 3. skoru oldu. Ve son kalan isim bizim için Kushner ancak bir tane.
Bakalım yetenek kullanacak mı buraya doğru? Çünkü renk tesiri de kutu yok oluyor.
Robotu var mı?
Direkt.
Robotu var. Robotsuz mu giriyor gerçekten?
Scream. Scream geldi. Entry'yi buldu. Tabii tek bir oyuncu olmaz burada deyip ikinciyi de arayacak.
Buyurdu Turko.
Ve bu mod ikinci oyuncunun infosuna sahip. Yine aynı sahne oldu. Yani maç sonrası sonuna bakacağız ama Scream'den çok iyi bir entry sayısına doğru gidiyoruz maçta.
Evet, Turko düştükten sonra bir de şimdi tank üstünde geldi Scream.
<laughs> Aynen ama.
Yok artık. Yakaladı onu Brave.
Ya
Hasar da almadı Brave. Bu oldukça önemli bizim için. 50 saniye baremindeyiz ve Kuti'de ulti var.
abi gerçekten.
Viper ultisine yönelik bir reaksiyon gelecek ve default'u attı ama burada Viper yok ve arkadan gelen Aslan skor buldu. Bu oldukça önemli, takas almaya çalışacaklar. XMS aldı takası.
Dönerler.
Ya gerek yoktu Aslan'ın oynamasına aslında bu kill aldıktan sonra.
Dönecekler. Evet.
Niye pik abi yani?
Yani de arkadan Duvarını
Orada
Evet, base
da
baskıyı kurmuşsun
aynen.
fark edip B'ye döndürüyorlar.
zaten ya.
Yani aslında ultisi falan da vardı galiba yanlış
30 seconds left.
Ultisi de vardı.
görmediysem.
Ya Aslan o kadar daraltmıştı ki oyunu onlar için.
Evet.
Hayatta kalsa çok değerliydi
Spike
Aynen öyle.
bizim için.
planted.
Şimdi Nivera. Elbow'a kadar girdi. Kutuyu solda beklemeyebilir. Ve beklemedi. Kutudan güzel bir vuruş. Çok hızlı geldi için rotasyona. Avantajını tekrar BBL'e getiriyor. Paranoya'yı kullandı XMS. Bu zaman kazandırıyor ama sadece o. Round biraz Shin'e bakıyor gibi. Huka'daki oyuncu olarak XMS hemen kendine bir smoke daha bıraktı. Açısını genişletmeye çalışacak Shin. Hiç yardım edemedi şimdiye kadar. Saate kadar yürüyecekler. Gelecekler şimdi.
Player standing.
Timing'i yakaladı. Shin.
One enemy remaining.
Takasları aldı. Birebir. Henüz daha Spike'a oturamadı. Kuti ve Kuti'den güzel bir vuruş var aslında.
Neyse ki.
<laughs> Harbi bunlar bizim watch partiler gittikçe beyaz futbola dönüyor bizim makara boyutu.
Ve duvarı bekleyecek Scream. Uzundan da şu an Şahin kimse yok infosunu verdi bu arada bizde. Hemen bahçenin çıkışında kullanmıştık.
Win lazım, win.
Evet, artık B execute geliyor.
Evet, Skye ultisini ne zaman elden çıkaracağız? Flash'ını
Duvar da yok artık.
Aslanım ultim var, bekle.
attık ilk önce. Duvarın üzerinden atlayacak gibi Scream bu duvar kırılırken bir seçili daha var.
Peek atma.
Bunu da kullanmak istiyor site'e girişte ve bu ulti sadece site'a girmek için kullanıldı.
Anı atacak.
Kimseye bırakıyorum, orada kimse yok zaten.
Geç kaldılar plant'te bu arada biraz.
Ve Zeish plant alırsa bir iç ultisi var ama dediğin gibi geç kaldılar biraz. Retake erken başlayabiliriz.
Sık lan.
Turko'nun bu esnada ultisi bizim için çok kıymetli ama bir iç ultileri var ve bu Breach ultisinden retake başlarken mi
30 seconds left. Spike planted.
Hadi abi şu ultiyle beraber.
faydalanacaklar merak ediyorum.
Beraber. Ultiyle beraber.
Geriye çekildi Zeish, tamamen site'ı bıraktılar.
Aynen öyle.
Evet, yani bu arada Blitz oradan biraz uzak kalabilir.
Hadi beyler.
Site'ın hepsini
Hepsi uzunla ya.
Ama
Bir tane
almayabilir.
plant'i engeller.
hookah var.
Evet yani
Al hookah'yı.
İmhayı.
evet direkt Ninja'ya doğru basıldı. Böylece yere kadar almamızı engellediler. Biraz kaos olacak gibi görünüyor. Scream!
Abi hayır abi hayır ya.
Kayarak iki tane skor almaya başardı. Renk testirisini de bıraktı.
Ağlayacağım artık ya.
Bu arada bir Omen'dan ulti geldi. XMS arkalayacak spawn'dan.
Aslan aferin lan.
Onu hiç bilmiyoruz bu karambolde.
Arka.
Geldi oradan, yakalayabilir miyiz?
Çok güzel.
Güzel vuruşlar var. Şimdi beraber Zeyiş kaldı.
Yarıya kadar alamadık.
Yarıya kadar hala alamadık. Şimdi Aslan almaya çalışıyor. Yarıya kadar alabilecek miyiz diye bakıyorum. Aldık. Aslan full'e gitti.
Aldık, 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 aldık.
Aldık full'e kadar. Ve 3.
Güzel.
roundumuzu oluşturuyoruz böylece ama düşünmedi çünkü çok iyi kaçtı Scream.
Evet. Yani erken kullanılabilseydi tabii çok daha farklı sonuçlanabilirdi ama Scream çok erken uzaklaştı.
Şimdi yani oyunu B'ye döndürdüler. B'de yakında Aslan bahçeye doğru yaklaşıyor.
Aslan.
Elinde duvar atmak için yetenek varken yakalandı.
Aa! Oğlum dur lan.
Yakın mesafe.
Oy! Ne oluyor lan?
Soçni'den iyi bir line-up geldi. İki tane headshot şimdi beraber.
Soşni.
Zeyş'in üzerinde Turko yakın mesafe takaslanıyor. Avantaj hala bizde.
Çok güzel.
Soçni site içerisinde iyi vurmaya devam etti.
Güzel be.
Nice oğlum bu.
Soçni 4 kill ile beraber sahneye çıktı.
Hoş ne? Helal.
Belki. Ama bu round daha farklı bir hikayeye sahip. Ve şimdi direkt olarak uçacak. Scream shotgun'la uçacak.
Scream yine uçtu gitti bak girdi.
Lambada kimsemiz yok.
Shotgun'la girdi. Çok güzel. Tamam salmışız orayı.
Bu tahmin edilebilir bir oyun oldu bizim için.
Ekolar.
Ve Brimstone ultisini atıyoruz ama bir boşluk var.
İyi yakalandı.
Onu bulmaya çalışıyordu.
Çok güzel Soşni.
Scream bulamadı.
Bravo abi işte.
Evet, orada yetenekle beraber tabii etkisinde kalınca Brave ultisinden yakalanıyor.
Aklımızla oynayalım ya. Bu.
Entry bulduk. Brave hemen gitti, tekrar lambayı aldı. Tabii Scream bu arada yani forslamış, onu da söylemek lazım.
Aman.
Yalnız Kuti avlu
Ne bir
Nice oğlum.
tarafında biraz zorlandı. Onda iki tane kill var.
Nice oğlum.
Ghost etkisindeydi çünkü bir yandan da. Ve böylece 5-5'i bulmaya doğru gidiyoruz. XMS'le beraber Shin kaldı. Spike düştü zaten kısa üzerinde. Ve yürüyor da Brave bir yandan.
5-5.
Güzel.
Ve kısa önünde iki oyuncuyu birden bekleyecek. Ve doğru yaklaştı. İlk oyuncuyu buldu.
One more.
İkinciyi arıyor ama XMS'ten yine iyi bir Şerif peki.
Bu XMS'in de şerifi yani benim şerif gibi
Bu da
Yani XMS'in
ya.
harbi.
Şerif'i gerçekten çok yorucu ya.
Sen Şerif değil misin lan?
İyiyim.
Yani Rifle'ın Şerif'inin yarısı kadar iyi değil diyebilir miyiz
Normal silah varken adam Şerif'i alıyor eline ha.
Aynen.
ya?
Evet evet.
Yani Rifle bu kadar iyi olsa zaten yani çok daha
Yapar mısın sen de arada mesela öyle?
Normal silah yoktu ama orada.
farklı bir Karmine Corp izlettirir.
Şerifi vardı.
Hayır, az önce an mesela silah var, yine Şerif'i çekiyor.
Şimdi 4
Ha.
Yakına girdi mi?
oyuncumuz hayatta.
30 seconds left.
İyi ya Şerif aim'i.
Ekonomimiz çok çok iyi değil. Son iki rounda doğru giderken o yüzden olabildiğince silah korumak da iyi olacaktır.
Çok iyidir. Soft aim Fero.
Şimdi smoke açıldı ve
Çok güzel, bravo.
Çok kalabalıklaştık B'de.
Soşni çünkü girmekten vazgeçecekler gibi.
Yaşı kaç Scream'in?
Neyi?
Ama evet, bunu fake olarak düşündük.
Yaşı?
Biz tekrar A3'lemeye doğru gidiyoruz.
Yaş var ya Scream'de galiba.
Ha.
Bir
Doğru lan, CS zamanında vardı adam.
Bir karar aldık şu an.
28, 27, 28 var mı ya chat?
Evet, karar aldık da Kuti tekrar gelecek ama 5
29.
29'muş.
saniye var. Shin yakın mesafe, iyi bir flash geldi.
Seninle aynı yaş.
Yakın mesafeye doğru bakacak.
Benden küçük.
Hemen oku altından ilk kill geldi.
Çok güzel Turko, aferin oğlum.
Takaslar uçarak gelen.
Güzel.
Orada bir ulti vardı ama Brave takaslar gelmeye devam ediyor. Karşılıklı 3 vs 3 fakat bu yürüme denemesi
Abi.
Kapat.
Kuti'den çok riskliydi Smoke'tan ve avantaj şimdi Karmine Corp'a geçti. Şimdi Aslan yürüyecek Smoke'tan. Smoke'tan çıkmalar bu roundda belki de en büyük kaybımız oldu gibi.
Hı?
Kazanılır.
Sonuçta güzel bir vuruş var ama Nivera en fazla bir kişi falan kaldı diyeceklerdir.
Yok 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 yok. Kimse yok.
Evet, Huka'dan ayrılmak zorunda kaldı Brave.
Sık lan.
Denemeleri yapacak mı Boombot? Nerede olduğu da anlaşıldı. Gelen flash, desteğin gelmesi, erken gelmesi mümkün değil pek.
Onu nasıl yemedi lan flash'ı?
Ve Brave yakalandı Nivera tarafından artık.
Sıkıştı adam.
Entry onların ama retake erken başlayabiliriz. Scream'den bir tane skor çıktı. Bir ekstra daha vurdu. Ultisi geldi. Artık roundda tabii çok ihtimalimiz kalmadı. Tek kill'i Kushner'ın bombasıyla alabildik. Turko da nerede olduğunu belli ediyor. Ulti buraya direkt olarak gelecek ama yakına
Doy.
O kısa attı.
düştü neyse ki. Fakat yani 1'e 3 pozisyon çok heyecan vermiyor.
Tutuyor zaten.
Evet, 33 canı kaldı zaten. İsvenler kırılırken. Ve bir mermi daha geliyor Scream'den. Böylece Karmine Corp 7-5'te şu an için
7-5.
Hayatında kaç tane başarısı var acaba, bana başarıyı öğretiyor.
direkt bir bölgeye hızlı hücum yok. Kaplan çıkarıldı. Kaplan şu an kısayı ve biraz da lambayı temizledi ama lamba infosu
Böyle gereksiz, böyle sert bir yorum.
Bana mı diyorsun?
çok başarılı değil ve
Yok çocuğa.
Ha.
Soşni Nivera üzerinde kill'i buldu. Kuti de bu arada ciddi bir hasar almış. Ona hemen bir can tazeleme geldi. Şimdi aldığımız entry sonrası oyunu çeviriyoruz A'ya doğru. Hatta hamama kadar geri gideceğiz galiba. 4 oyuncuyla beraber. Casey risk alıp B'ye rotasyon atmıştı. Şimdi öne çıkan bir Shin var. Evet, tam bir ters köşe yapabiliriz şu an.
Evet, Nivera'nın düşmesiyle birlikte oyunu iyice açıyoruz. Sadece bir oyuncu A'da. Onlar B'den info almak istiyor ama biraz geç kalacaklar. Huka'dan açılma gayeleri var.
Fight'ta Turko'nun düşmemesi lazım.
Turko'nun burada oynamaması bile kabul edilebilir ama tabii kısa o kadar endişelenilen bir yer değil.
Ne olur bak Turko. Evet oğlum.
Şimdi ilk önce Turko değil arkadaşları görse daha iyi olurdu. Turko gördü ve Shin düşürdü onu.
İlk biz görmüştük ya.
Ve sonrasında bir fight daha yaşayacak. Neyse ki takas geldi. Brave bu skoru çıkardı ve sonrasında arkaya doğru yaklaştı.
Çok güzel yere geçti.
Bunu beklemeyebilirler.
Çok güzel yere geçti. 3 kişi.
Evet, yani Brave'in yeri çok iyi ve Frenzy var elinde. Scream oraya doğru geldi. Bakmadı, Scream ilk kill geldi.
Çok güzel. Headshot
İkinciye mi
Olsun, 7 HS
attı. Headshot attı.
gelecekti diye baktım
7.
Çok iyi hasar.
ama harika bir hasar geliyor gerçekten Zeyş'in üzerinde. Sadece 22 canı var. 2'ye 3 avantaj tamamen BBL'de. Kuti diyecektim ki ona bakarken biz XMS de Kuti'nin renkli tesiri bombasıyla beraber.
Budur.
Şunu direkt olarak uçtu içeriye. Hamama doğru gideceğiz. Bir bombaları var Kushner'ı.
Güzel.
Entry aldı şoktan. Bu oldukça güzel. Bomba sonrası Plant'i engellediler. Fakat şu an attıkları iki TP'den dolayı yani her şeye hakimiz biz.
Evet, bu arada Paranoia üzerine yetenek kullanımları vardı.
Gelemezler ki oradan. Çok güzel aslan.
Aslan Maşadov'dan bir headshot daha var. Nivera denemelerinde başarılı XMS'le beraber hemen TP çıkışında.
Bravo.
Duvarın arkasında bekleyen bir Zeish. Duvar da biraz enteresan böyle kutunun da falan içinden geçmiş.
XMS.
Evet.
Geldi mi? Geldi de çok geride şu an.
Evet, Zeish sesleri duyuyor. Tabii biraz exit frag kovalayacaktır burada Casey.
Çok iyi.
Şuradan güzel bir headshot var.
Nice.
Nivera başarılı değil mermisinde.
Çok güzel. Kill de vermedik.
Çok iyi round.
Ve Zeish
Müthiş round.
Seven.
o da Spike'a düşecek.
Dokunamadık ama.
Ve böylece.
Flash desteğiyle ama bu riske gerek var mı şu an için? Emin değilim.
Oo, bu arada
Türko da TP attı.
Scream.
Çiko bilerek mi attı yoksa?
Aynen Turko.
Öyle bir durdu ki bilerek atmamış gibi.
Evet, sanki böyle bir hani geri çıkacaktı biraz ama sanki TP'ye girdi gibi.
<laughs>
Şimdi tabii hemen yanına Soşni geldi. Tekrar evet, Turko'yu çıkaracağız oradan.
Tekrardan.
<laughs> Taktik B'ymiş bence. <laughs> Gel gel tekrar gel dedi. Tekrar B'ye dönüyorlar. Tabii onlar da şimdi B'yi üçlemeye doğru gidecek.
Gel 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 bak ne yazmış.
Scream yavaş yavaş oraya doğru kaydı. Yani bu biraz çünkü fake TP'si gibi oldu biraz. Hani belki hedef bu değildi ama şimdi gelen bir bombot sonrası Hookah'dan sesler alınmaya devam ediliyor. Scream bakalım Infight'e girecek mi? Renk tesirlisi de var. Onu hemen Hookah çıkışına doğru bırakacak. Uçarak girdi kutuya. Yerleşti, kill aldı Niver'in takısında ama Scream backside'dan 3 tane vurdu ve XMS yardımda.
Oğlum yani. Ne yaptı oğlum o? Onun povundan bir izleyelim şu round'u.
Ne ara yani? Nasıl yaptı bunu?
Ne yaptı eleman amına koyayım?
Evet, yani spawn'dan çıktı sanırım. Renk tesirlisi sonrası alan yaratınca kendine.
Çıktı tamam da yani 3 oyuncumuz bunu biliyorlar aslında. Biliyoruz bunu.
Ha bir de stun atmış şeyden.
Şimdi hemen lambayı ikilediler.
Eyvah.
Nivera'nın cacına dikkat. Buraya almaya çalışacak mıyız? Oraya bir renk tesirli bomba geldi.
Çok güzel bomba.
Nivera öne çıkacak mı diye baktım. Çıktı ve maalesef yine killini aldı, bir de geri çekildi üzerine.
Ya. Seni ben. Abi inanamıyorum. Hep aynı şey. Hep aynı şey ya.
Asistan da bıraktı. Hemen Kaplan'ı da orada. Arada harcadı.
Yiyeceğim ya. Nivera'nın suratını yiyeceğim bir yandan.
Avantaj KC için.
Evet, bu biraz can sıkıcı ama hala belli başlı pozisyonlara sahibiz. Bir kaplan kullanacaklar.
Oo.
Brave atılan bomba sonrasında direkt buradan çıkmak zorunda. Ve Raze ultisi geldi. Shin kill'i çıkarmış durumda. Aslan Maşadov Sars'tan etkilendi.
Adamların darlama seviyesine bak ya.
Arka tarafta arkadaşı var. Ve çok güzel bir skor Sochni'den. Bir yanıcı.
Aslan çıktı oradan.
Kura şey yapamayacak.
Yanıcı sonrasında yarıya kadar alınabilir mi? XMS. Burada 1'e 2 pozisyon. Yarıya kadar alındı maalesef ama Sochni müdahale edebilecek mi bakalım.
Hadi lan Soşne.
Bir flash atılıyor. Yakındaki oyuncuyu gördü.
Bir daha mermi de yok.
İmha gerçekleşecek tabii ki.
Ya.
Burada Belli bir seviyeye gelecek ama yeterli olmayabilir. Şimdi atılan biz
Oo, herkes burada.
Ya abicim, bir de Kuti düşüyor, adamın
Sky Kaplan'ı birçok oyuncu etkiledi ve Scream kill aldı.
Gitti, ben kaçar diye.
ultisi geliyordu ya.
Yani köşeleri direkt düştü.
<laughs>
Oyun bozuluyor biraz ama hala toparlayabiliriz. 3 kişiler. Brave atlamak istiyor. XMS'in üzerine gideceğiz. İlk skoru aldı. Arkadaşları da burada tabii. İlk skorun verilmemesi lazımdı ne olursa olsun ve sadece Turko bir tane skor alabildi.
Scream'e gidiyor killer yine.
Evet.
Enteresan.
Böyle iki round bir streak yapmamız lazım.
XMS tek başına B'yi alacak gibi duruyor.
Aldı bu arada.
Evet, bu arada Aslan oraya doğru geliyor. Umarım yetenekle falan gelir. Bu arada Kuti inanılmaz hızlı bir şekilde geldi. Kaplan onu ısırdı ama Scream bu arada yürüyüp Brave'i yakalayınca
Ya.
Aldı abi özgüveni.
şu an taktiğimizin en büyük kısımlarından biri gitti.
Alır abi. Pikler abim. Denerler. Short'u da denerler.
Çünkü Brave'in smoke'u, perdesi çok değerli bizim için.
Evet, Aslan'ın ultisi şu an kullanılmak üzere ve
Evet, kaldırıyorlar da büyük ihtimalle.
buraya atabilecekleri herhangi bir ulti yok.
Oo, nereye gidiyorlar?
Hamama shoulder'la görmüş oldu ve şimdi bu ulti kullanılırken biz Turko'yu koruyabilecek miyiz? Brimstone ultisi atılıyor bir yandan da ve Turko da kendi ultisini attı. Buradan kendini çıkarmaya çalışacak. Raze ultisi geldi. Kill'e dönüşür. Yakaladı Scream'i ve hasar da var. Zeyş'in canı 70'e kadar düşürülmüş vaziyette. Site'ın kontrolü bizim elimize gelmek üzere.
Bir tane daha shower var biliyorlar inşallah.
Bu roundu kazanmaktan başka çaremiz yok. Hamamda büyük baskı Şirin üzerinde olacak ve Zeyş çıkmaya çalışıyor ama dikkat! İki vurdu.
Şey.
Ve sonrasında hamamda bir tane skor söz konusu lambada. Özür diliyorum ve Nivera ikiliyor. Spike onda ulti açılacak.
Ya şaka mı ya?
XMS geldi ultiyle.
1-7. Şimdi tabii bir yarım round oynuyoruz.
Force
Ciddi bir yatırımımız var.
gibi yarım, evet yarım.
Scream neyse ki bir tane vurdu. Daha fazlası gelmedi.
Bu güzel bir haber.
Kuti iyice tilt.
Silah alacağız en azından.
Oradan bir silah alacağız.
Scout destroyed.
XMS'in operatörü bu kez A'da.
Scout destroyed.
B'de şimdi infosu alındı. Yalnız galiba Zeyş'i görmedik. Tabii Brave'in de yeri çok iyi.
Ya çok iyi olması sıkıntı değil de silahı biraz sıkıntı Brave'in.
Döndürebiliriz sanki buraya.
Şu an long'ta kontrolü sağladılar. Ve biz B'de rahatsızlığı veriyoruz.
Bekliyoruz B'yi.
Dediğin gibi bir fake olacak bu aslında. A'daki oyuncular da hamamdan ayrılmıyorlar ve şunun farkındalar. Yani Viper her yerden sızmış olabilir.
Evet.
Çünkü uzun süre kısaya bakmadılar. Ve burada yetenekler kullanılıyor.
Hop, asit havuzu geldi.
Evet, biraz geciktirmeye çalışacaklar. Hamam onların elinde.
Bir tane daha var Nivera'da.
Nivera bunu da kullandı ve plant'i almamız bir süre çok da mümkün değil. Elimizde Viper ultisi vardı. Bunu açmış oldu Brave. Ve Nivera aksiyonlara dahil olmaya çalışacak. Arkadaşı burada operatörle ve skoru aldı direkt olarak. XMS ardından Spike düştü. Paranoya etkisinde Aslan maalesef. Ve üzerine gitmeye çalışacak Nivera'nın ama XMS müsaade etmiyor. Teker teker burada pozisyonları değerlendirme. Ama yanlış anlaşılmasın, teker teker.
Oynuyor bu arada, onu söylerim. Belki skor olarak çok özel bir oyuncu değil ama yani Sky her zaman oyun içerisinde. Şimdi 12-5, 12-7 düzeltiyorum. 5 tane Maç puanı Nivera.
Güzel.
Brave'le beraber birebir takas içerisinde takasla beraber girmeye çalıştık. Yalnız backside'da hala bir oyuncu var. Zeish. Ondan haberdar değiliz. Şimdi hemen tanka default bir plant aldık. XMS smoke'lardan yürüyecek bir oyuncu bekliyor. Kimseyi göremedi. Arkadan gelen iki oyuncu var ve Soşni aslında biraz dikkatsiz gelmişti ama yine kill çıkarmayı başardı. Skin'den hemen bir takas var. Ulti ile birlikte o oraya doğru şok geldi. XMS. Turko'nun da yeri belli. Turko harika bir vuruş geldi Turko'dan. Scream 2'ye 1 bıraktı.
O neyse ki seçil attı ama iki oyuncumuz burada.
Wow. Bir şey yok.
Bu kez de Akse'ye geldi. Tekledi.
Arkadaşlar takım
Vurdu yalnız ha.
Ve hemen geri çıktı Brave vurduktan sonra.
başkanı Ali. <laughs> Ali'ye sövsünler.
Evet, hamama erken ulaştık ve Soşin'de ulti var.
Ali istifa, Ali istifa.
Bu ultiyi bekletmeden site arkasında müthiş bir yere kullanıyor ve ultiyi attığı yere TP attı XMS.
Ne yaptı lan XMS? Ne yaptı oğlum? Ultinin içine TP attı eleman.
Gayet güzel.
Allah'ım ya Rabbim.
Nivera da oraya doğru kaçtı. Site'den çıkmaya çalışırken büyük bir risk aldılar.
Kuduruyorum şunlara yenilmeyelim ya.
Ve entry'yi bulduk. Şimdi hemen can tazeleme de geliyor bu arada.
Allah Allah.
Turko'dan Brave'e doğru ama Brave döndü gitti line-up'a. Kuti hemen renk testeresini lambaya doğru kullanıyor. Şimdi retake başladı. Saat içerisinde kontrolünü aldılar Aslan. Aslan sarsma etkisindeydi ama o gelmeden çıktığı için rahat bir vuruş oldu. Skim'den iki mermi var. Aslan'ı da gördü. Aslan'dan güzel bir vuruş daha var ve Aslan Maşadov'dan 3. kill de geldi. Son kalan Zeiş. İlk kill aldı. Aslan'ın yakın geldiğini düşünmüyor herhalde ve Aslan Maşadov 4 tane kill'le
Nice.
Aslan 4 vurdu.
beraber.
Hücum ediyoruz şu anda. Ve bu hücumu gerçekleştireceğiz. Şimdi elinde bıçak var. Gördü onu. Soşni ve hata yapmadı. Entry bizim tarafımızda. Site'ı da ele geçirdik ve plant'ı alıyoruz.
Sakın.
Yavaş yavaş spamdan çıkmaya başladılar. Backside'da da bir tane oyuncuları Nivera var.
Tam sıkıntı yok.
Hemen renk testeresini Q'sunu kullanacaktı.
Şey önde ya.
Aslan bu arada yetenek etkisinde ve Nivera bir kill çıkarsa bile Kuti'den alınan iki tane kill var.
Oraya önde.
Kuti'nin tabi ultisinin gelme ihtimali de var bu round. En azından onu saklayabilirsek iyi olur. Hatta belki düşse bile daha iyi olabilir ulti puanı için.
Ercan. 2
Ama
Silah alıp kaçacaklar.
saniye durdurur musun?
evet.
One enemy remaining.
Brave'den gelen bir kill daha.
2 saniye.
Son kalan Zeiş. Bir tane Phantom aldı. Onu save'leyecek.
Yani bizim Zeyş'in üzerine gitmemiz sebebimiz ne acaba?
Çift tane çıkıyoruz.
12-10.
Şimdi onu B'ye koydular. B'de Nivera ile beraber, Nivera'nın da bu arada bir ulti puanına
Operatörle bakıyor B'de ya.
Evet.
Viper'ini gelecek. Bu çok kritik savunma için. Yani bir kill alıp hemen açabilir ultisini.
Oyunu B'de bitireceğiz gibi görünüyor. Yerleşime baktığım zaman. Onlar 3A savunmasındalar. Nivera erken bir shoulder peek'le info almaya çalışıyor.
Hamamı tamamen bıraktık.
Evet.
Neyse ki oynamıyorlar orada.
Onlar da tabii rotasyona da biraz yakınlar B için. Şimdi hemen Kaplan infosu geldi.
Gördü mü acaba? Gördü galiba.
XMS. Backside'de çok sıkışacağı bir yerde. Orayı deneyebilir ve XMS Sochni'yi hem de smoke oyuncumuzu maalesef elle koymuş gibi yakaladı.
Smoke yok.
Bu arada Kuti site'e kadar aslında girdi. Elbow önünde.
Nasıl pozisyon alacağız?
Şimdi Nivera'nın timingi çok değerli. Kuti site'e almaya çalışıyor tabii doğal olarak öncelikle ve Brave yine aynı şekilde.
Operatör infosunu vermedi mi ya? Ares geldi.
Aslan bu arada Sochni'yi kaldırdı.
Çok iyi, çok iyi.
Bir dakika.
Döndür, döndür takımı.
Brave'den harika bir lurk timingi gelebilir.
Ama bekliyor, bekliyor şu an.
Yalnız Shin onu bekliyor. Çünkü bir kere daha Brave aynısını yapmıştı hatırlıyorsan. Yalnız gelen bir Brave ultisi var. Bu Kuti.
Oğlum bir can ya.
Scream'e yakalandı Nivera. İki tane kill geldi.
Dur. Yeri çok iyi.
Ve dönmeye çalışacak şimdi.
Brave'in yeri çok iyi. Çok çok iyi.
Spike bizde.
Turko.
Kaç vurur Brave?
Bu arada can tazeleme yapıyor bir yandan.
Yani
Zeyiş buralara bakacak mı? Bakmayacak gibi.
bak, süpersin.
Brave. Brave 2. Brave ama bir tane kill gelebildi. Son kalan Turko 1'e 4.
Yani orada
Ama çok zor ya. Yani birden fazla vurmak.
zor. Biraz daha geri yaslanıp tamamen unutturabilirdi kendine.
Ya çok da yapacak bir şey yoktu ya orada.
Evet. Turko. Şimdi üzerine baskı gelecek.
Line up.
Turko 1 vurdu. Turko 2 vurdu. Turko 3 vurdu. Turko! Neler yapıyorsun Turko?
Nasıl lan? Harika bir clutch! Türko'dan bu iş burada bitmedi. BBL Esports ayakta 12-11 oluyor ve bir round daha var kazanılacak. Belki Brave değerlendiremedi ama
Şimdi ultilerimiz de gelebilir.
kazanmalıyız.
Turko'nun dışında bu arada. Kuti'nin gelebilir. Şimdi Zeyiş bir tane sarsma bekletiyor. Ultiyi aldı Kuti. Hemen bir sarsma geldi. Üzerine isteyenlerle beraber hamamdan bir A-speed taktiği yapacağız. Herkes backside'de kaldı. Daha ultiyi açmadı bu arada Kuti. Kullanmasına bile gerek kalmadı şu ana kadar. Yalnız Scream yine smoke'larda ve Turko.
Aman diyeyim.
Kill'i buldu. İkinci kill gelir mi diye baktım.
Çok güzel.
Kuti'den gelmedi. Yalnız lamba kontrolünde değiliz.
Oğlum inanılmaz şu an burada atmosfer.
Hemen geriye çekilmeye çalışıyoruz. Kuti lambaya doğru gelecek slow üzerinde. Shin. Flash'ını koymuş şekilde bekliyor. Kuti piklemedi. Şimdi hareketlenecekler. Flash pick geldi. Çıktı oradan Kuti hemen seçimle beraber güzel bir hareket. Kaplan iki oyuncunun infosunu birden aldı. Güzel bir paranoya, güzel bir flash var.
3 flash.
Şimdi Turko kill'i aldı. Zeyş'ten bir takas var. Yakın mesafe Aslan aman.
Ya.
Turko! Turko vurmadı. Hayır Turko!
Turko!
Ace! Ace attı.
Bir tane 4, bir tane 5.
2 9 vurdu Turko, şaka gibi müthiş oynadı. Ve kurtarıcı yeni şekliyle, şemaliyle şu anda Bind haritasında Turko.
2 roundda 9, birisi 12-11'e 4. Bir tanesi 12-11 ace.
İnanılmaz.
İkramını geri çevirmemek lazım.
Ya bir tane normal maçımız yok. Amına koyayım ya.
Aslan Maşadov duvara atıyor ve
Evet abi, bu ne ya?
Ne kaldı?
Bilerek mi yapıyorlar oğlum, inanılmaz.
üstünde kaldı.
Yalnız sıkıştı orada bu arada. Yani bir movement hareketi yok. Şimdi biraz geriye çekilince daha geniş bir alan oldu ama Zeyş'ten gelen bir entry var.
Ay çok iyi, buraya bir flash da var ya. Aslan!
Şimdi duvarı kıracaklar.
Gerek yok aslanım be.
Turko yakın mesafe. Kaplan'dan geri kaçmaya çalışıyor. Sarsma da geldi üzerine doğru. Turko orada. İlk çıkışta hemen bir tane bombotla geldi. Bir tane de flash geldi. Güzel bir vuruş var ama Turko'nun artık.
Hadi oğlum.
Oğlum var ya makinaydı.
Takası alındı. Scream Nivera derken avantaj şimdi.
Bu benden bu kadar dedi Türk'e, yapmaya çalıştığını yaptı yine.
Yani Turko evet yani daha ne yapacağım der gibi. Brave'le beraber Soşni kaldı. 2'ye 4 zor bir retake. Şimdi kötü bir shot var orada ve Soşni Molisi ile beraber Zeyş'i buldu.
Ah! Nice.
Şimdi 2 vs 3 pozisyon.
2 ve 3.
İki tane bahçe oyuncusu, bir tane hookah oyuncusu var Karmine Corp'ta. Buraya doğru bir tane smoke geldi. Brave buraya doğru gelecek. Scream ve Nivera.
Ya hayır ya.
Ent ent.
Karmine Corp.
Türko'nun emekleri boşa gitmesin istiyoruz ve tabii ki diğer bütün oyuncularımızın harita boyunca, seri boyunca.
Ya da shoulder at baba, bütün body'yi çıkardı ya. Bayağı peekledi yani.
Şimdi hücumu nasıl kurgulayacağız? İlk önce haritayı tutarak başladık. Onlar operatör tercih etmiyorlar uzatmalarda anlaşılacağı üzere. Ve bir Sky Shine'i kısada birilerinin olduğunu gösterdi. Kushner da Boombot'la yanıt veriyor şu anda. Bir bomba, bunu isteyeceğiz.
Fake atacağız galiba.
Kushner giremedi yalnız. Hem stun geldi hem de burada Kaplan geldi.
Ya kaçırırım o
Yakaladım.
Scream'de pozisyona müdahale etti ve asisti aldı.
ya.
Hem Sky'dan hem de bir içten.
Evet, bu arada fake olduğu da anlaşılacak birazdan. Şimdi yetenekler geliyor.
Smoke?
XMS o infoyu verdi.
Smoke'lar nerede?
Site'ı alacağız belki ama yani 4 vs 5 olacak.
Şuna bakalım be.
En uzakta da Soşni kaldı line-up için. Molly line-up'ına gitti. Şimdi yavaş yavaş geri çekilmeye çalışacağız. Ve retake'e başlayacaklar.
Bence burayı pushlamamız lazım. Evet.
Yalnız Elbow'dan geri çekilmiyoruz.
Aynen öyle.
3 oyuncuyla beraber buradayız.
Aynen öyle.
Nivera ilk kill aldı.
Nice.
İkinci de hemen takas var Brave'den. Yalnız side tarafına geri dönüyoruz.
Çok iyi döndü.
Elbow yürüyebilir ama Hasan tek başına yakalanıyor. Buraya tek kaldı. Elbow önünde.
Alo?
Şimdi etrafında birçok oyuncu var ve Soşni'nin line-up'ı.
Ya ne olur bir sürpriz daha.
Bir tane daha mı 1 vs 4?
Ne olur bir yanıcımız var.
Bir tane daha mı?
Üstüne gelecekler Sarsi'de ama yani Türko'nun şu 2
GG.
GG.
roundluk 9 kill performansının boşa gitmiş olması.
Ya bu arada tarihi andı bu arada yani o vuruşlar falan.
Güzel heyecanlı.